Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Cuma günü Kadıköy Bit Pazarı'nda neler aldık onları size göstereceğim. Bunu normalde videonun arkasına koyacaktım ama genelde videolar sonuna kadar izlenmediği için görün istedim. Şimdi bunu aldık ilk önce. Bunu aldık. <clears throat> Bunu da niye aldım? Ondan önceki hafta bunu almıştık. Bunun burası bu şekilde açık çıktı. Biz de fark etmedik. Bunun pili şişmiş. Aldığımız abi de arızalı diye bunu bize verdi. Bunun pilini tak dedi. 10 liraya aldık bunu da. Yalnız bunu açtığımızda çalıştı. Herhangi bir problemi de yok. Bu şekilde. Bunu 10 liraya aldık. Çalıştı gayet sorunsuz, sıkıntısız. Daha doğrusu görünmüyor yani, bir problemi görünmüyor. O yüzden bu pili aldım ben. 5 liraya aldım bu pili. Buna deneyeceğim. Eğer pil çok kalın gelmezse buna uyacak. İsterseniz bunun montaj videosunu da çekerim. Onun dışında başka ne aldık? Böyle bir radyo aldık. Nostalji radyo. Bunu da 25 dedi. 15 liraya aldık. Altında anteni var. USB ve kart çaları da var. SD kart da alıyor. Şöyle deneyeceğim size göstermek için. Buradan micro USB girişi var. İsterseniz pille de deneyebiliyor, çalabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde. <clears throat> Herhalde powerbank mi boş? Evet. Fişe takacağım. İşte gördüğünüz gibi çalışıyor. Şuradan mod seçenekleri var. Radyoyla veya SD kartla veya USB ile dinleyebiliyorsunuz. Şöyle. Çok fazla müziği açmayacağım. Şimdi şuna şöyle bir şey yapacağım ben arkadaşlar. Şu pil yuvasına, eğer bu pil aterimize olmazsa buna takacağım. Şarjlı bir şekilde kullanmak için. Olmazsa bunun da bir videosunu çekeriz. Toplamında yaklaşık 200-220 lira bir para harcadık arkadaşlar. Şimdi bir Vestel 7025, Tab 7025 aldık. Arkadaş alırken power düğmesinin arızalı olduğunu söyledi. Biz de bunu bile bile aldık. Power düğmesine müdahale edeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi açılıyor. Dokunmatikte hiç problem yok. Sadece bu power düğmesi çalışmıyor. Bununla alakalı büyük ihtimal oksitlenme falan vardır. Onu açıp bakacağız. Bunu da 40 liraya aldık herhalde hatırladığım kadarıyla. Videoda zaten kaç paraya aldığımızın görüntüsü var. Eğer yanlış bir şey söylersem kusura bakmayın. 40 gibi hatırlıyorum bunu. Başka ne aldık? Bir tane Hometech aldık. Android 5 işlemcili. Bunu da herhalde 30 liraya gibi, 25 veya 30 liraya aldık arkadaşlar. Bu Hometech dokunmatiği çalışmıyor. Yani şurasında bir çatlak var. Bundan da olabilir. Veya diğerinin power tuşundaki gibi oksitlenmeden dolayı çalışmıyor olabilir. Buna da bir bakacağız. Bunun düğmeleri falan aktif çalışıyor. Temiz de bir tablet. Sonrasında bunu aldık. Onyo diye bir tablet. Bunları da şarj ettim arkadaşlar. Açılıyor. Onyo'nun bir sorunu var. Android yazısında kalıyor arkadaşlar. Bunu da hard reset atarak düzeltebiliriz. Düzelteceğiz daha doğrusu ama şu tuşunda bir problem olabilir. Hard reset atılmıyor. Buna da bakacağız. Bunu da 15 liraya aldık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu da 15 liraya aldık. Şu şekilde kalıyor. Bu arada bilmeyen arkadaşlar için şuradan bir ufak hatırlatma yapayım. Hard reset nasıl atılıyor arkadaşlar? Ben onu size göstereyim. Android'lerde 3 çeşit hard reset atma yöntemi var. Birincisi, tablet kapalıyken ses açma tuşu ve power tuşuna ikisine aynı anda bastığınızda logo çıkana kadar basıyorsunuz. Logo çıktığı zaman bırakıyorsunuz arkadaşlar, logo çıktıktan sonra. Bu yöntem olmazsa eğer ses açma ve ses kısma tuşuyla aynı şeyi bir daha yapıyorsunuz.
Bu sistemde olmazsa ses açma ve ses kapatma tuşuna ikisine aynı anda yapıyorsunuz, basıyorsunuz. Yalnız dediğim gibi bunları yaparken tabletiniz kapalı olsun arkadaşlar. Açık olursa bu yöntem bir işe yaramayacaktır. Bizim tabletimiz olmuyor. Çok büyük ihtimal ses açma ve kapama tuşunda bir temassızlık, bir sıkıntı var. Ona bakacağız. Hard reset'i ne zaman atabilirsiniz? Hard reset'i desen veya normal tabletin şifresini unuttuğunuz zaman yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bu tablette şundaydı. Vestel'de gördüğünüz gibi şifre var arkadaşlar. Şöyle şifre var ve biz bu şifreyi bilmiyoruz. Onun için power tuşunu tamir ettikten sonra buna hard reset atıp yeniden programlama yapacağız. Hard reset'i bu gibi durumlarda atıyorsunuz. Diğer tabletimiz arkadaşlar Polypad aldık. Yanılmıyorsam bu da 30 liraya falan aldık bunu da. i70, Polypad i70. Bunun şarjı var herhalde. Mesela bunda şifre vardı. Dediğimiz gibi hard reset attım ben buna. Polypad'lerde genelde açma ve kapama tuşuyla ses açma tuşu ve power tuşuyla reset atılır. Polypad'lerde bir istisnai durum var. Ses kısma tuşuyla ve güç tuşuyla, power tuşuyla atılıyor. Bunda da şifre vardı. Biz bunun şifresini bilmediğimiz için biz buna hard reset attık ve açtık. Şöyle gördüğünüz gibi problemsiz çalışıyor arkadaşlar. Bunu da 40 liraya aldık herhalde. Yani 30-40 arası bir şey aldık. Şimdi tam olarak hatırlamıyorum. Bu arada bazı arkadaşlar bunları gösterdikten sonra ben videoyu sonuna kadar izledim ama böyle bir tableti görmedim dedi. Diyenler oluyor daha doğrusu. Arkadaşlar videoyu 3 bölüm halinde çekiyoruz. Bu arada kuşumuz ıslık çalıyor oradan, papağanımız. Size ses geliyorsa kusura bakmayın.
Dediğim gibi <clears throat> videomuzu 3 bölüm halinde yayınlayacağız. Birincisini yayınladık. Bunlardan bazılarını o birinci bölümde görebilirsiniz. Diğer görmediğiniz alışverişleri 2 veya 3. bölümde göreceksiniz arkadaşlar. Yani yorum kısmına işte <clears throat> almadığın şeyleri aldı diye gösterdin. İşte ben sonuna kadar izledim ama böyle bir alışveriş olmadı diye yazan arkadaşlar var. Ben bu yorumları silmiyorum arkadaşlar. Yani rahatsız olmuyorum çünkü bundan. Birinci videoda görmediğiniz alışverişler dediğim gibi 2 veya 3. videoda olacaktır arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Diğer tabletimiz bu arkadaşlar. Bunu da Polipet'le beraber aldık herhalde. İkisini bir almıştık yanılmıyorsam. <clears throat> Bu da Polipet. Android Pad 7008 IPS marka. Bu da açılıyor. Evet. Şöyle. Bu da açılacak. Bu açılana kadar ben size diğer tableti göstereyim. Casper arkadaşlar. Casper model Via T7D. Güzel bir tablet bunlar. Bunu da 35 liraya aldık yanılmıyorsam. Ön dokunmatik camı çatlak. Bunu bilerek aldım, çatlak olduğunu göre göre aldım. Yani genelde Casper'larda çalışabiliyor. Dokunmatik çatlak olsa da sorunsuz bir şekilde çalışabiliyor. Bu yüzden aldım ama çalışmadı arkadaşlar. Onu tabletin dokunmatiğini değiştireceğiz. Şöyle. Bunlar Casper'larda 3 çeşit dokunmatik var arkadaşlar. Sizde de varsa buna dikkat edin. Eğer kendiniz evde tamir yapacaksanız buna dikkat edin. Casper Via T7'lerde 3 çeşit, 3 nesil dokunmatik var. Tabletinizi söküp dokunmatik aldığınız yere birebir götürmeniz lazım. Herhangi bir dokunmatik alırsanız bu tabletinize uymayacaktır. Uymadığı zaman ne türlü sıkıntılar çıkarabilir? Dokunmatikte hassasiyet, gecikmeli hassasiyet olabilir veya dokunmatik hiç çalışmıyor olabilir. O yüzden bu tür bir tabletiniz varsa tabletinizi, dokunmatiğini söktükten sonra tabletle beraber gidip dokunmatiğinizi almanız daha garanti olacaktır. Bu şekilde dediğim gibi bunu da 35 liraya falan aldık herhalde.
Evet, son tabletimiz <clears throat> Polypad 7408 IPS. Arkadaşlar bu tabletimiz de bu şekilde bir tablet. Bunun da dokunmatik çalışmıyor. Bunlar herhalde hani pazarlara, tezgahlara düşene kadar belli bir yerde bekliyorlar. Bekledikleri için oksitlenme, nemlenme tarzı şeyler oluyordur. Ben öyle düşünüyorum. Bunu açıp bakacağız arkadaşlar. Bunu açıp bakacağız. Hani dokunmatiğinde oksit mi var veya dokunmatik mi arızalı. Bu şekilde bakacağız. Gerekirse bunun da bir tamir videosunu çekeriz arkadaşlar. Şimdi aldıklarımız bu kadar. <clears throat> Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tablet almışız arkadaşlar. 6 tane tablet, bir tane Atari, bir tane pil, bir tane de nostaljik radyo arkadaşlar. Dediğim gibi bunların hepsine 200-220 lira gibi bir para harcadık. Bu şekilde videomuz bu kadar arkadaşlar. Videonun arkasına Atari'nin tamir videosunu çekeceğim. Eğer olursa ekleyeceğim. Çünkü pil uymayabilir. Hani pil uyacaksa eğer bunun videosunu videomuzun arkasına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Onun dışında veya bu tabletlerden, dokunmatik problemli tabletlerden birini çekebiliriz. Evet ya, bunu çekelim arkadaşlar. Videonun arkasına dokunmatiğin tamir videosunu çekeceğim. Olursa ekleyeceğim, olmazsa eklemeyeceğim. Tablete dokunmatik alıp öyle çekeriz. Şimdilik herkese iyi günler dilerim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone ve beğeni sayısı bizim için önemli. Olanlara da olmayanlara da şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Hometech tabletimizin dokunmatiğinin neden çalışmadığına bakacağız. Şu kenarlardan kastırdığımız zaman açılıyor zaten. Evet. Tabletimizi açtık arkadaşlar.
Arkadaşlar burası ekran. Bununla herhangi bir şekilde işimiz yok. Dokunmatik soketi burada. Şimdi soketi açacağız. Dediğim gibi bunun ufak bir çatlama var tabletin kenarında. Dokunmatiğin çalışmaması ondan da olabilir. Şöyle açtık. Evet, çıkardık arkadaşlar bunu. Sizde de vardır. Eski bir diş fırçasıyla temizleyebilirsiniz siz de. Şimdi takacağız arkadaşlar. Bu arada çalışmazsa videoyu koymayacağım demiştim. Çalışmasa da koyacağım arkadaşlar. Bunun sonuçta çalışıp çalışmayacağı önemli değil. Sizler, bizimki çalışmayabilir. Siz bunu buradan görüp nasıl yapıldığını anladığınız zaman kendi evinizde, kendi tabletinize yapabilirsiniz. Bizde çalışmazsa sizde çalışabilir. Yani en azından nasıl yapılır onu gösterdim size. Evet, bu şekilde temizledik arkadaşlar. Şu an kapattık. Bantını da kapattık. Şimdi açacağız. Şöyle. Yok. Çalışmadı arkadaşlar. Çok büyük ihtimal buradaki çatlaktan dolayı çalışmadı. Hatta kapatayım. Daha iyi göreceksiniz. Şuradaki kamerayı netleştireyim. Evet. Şu köşede ufak bir çatlak var arkadaşlar. Çok büyük ihtimal onunla alakalı olarak çalışmadı. Buna yeni bir şey alacağız. Dokunmatik alacağız. Bu şekilde çalıştıracağız. Şöyle takalım. Arkadaşlar bu kadar videomuz. Şimdiden izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Ben bunu toparlayayım.